Hayal edin, sıcak bir Temmuz günü bahçenizden koparıp taze bir salata yapmayı düşlediğiniz o mükemmel çıtır salatalık bir ısırık alıyorsunuz ve dayanılmaz derecede acı. Tanıdık bir durum, değil mi? Bu salatalık draması binlerce bahçede tam da şu an yaşanıyor. Bugün Temmuz ayına özel kapsamlı bir teşhis yapacağız ve salatalıklarınızın neden birdenbire acılaştığının altı ana nedenini masaya yatıracağız. Ve en önemlisi bunun sadece bir tesadüf olmadığını, bitkinizin size gönderdiği gerçek bir mesaj olduğunu göreceksiniz. Bizimle kalın çünkü ilginç bilgiler sizi bekliyor. Peki en başından başlayalım. Salatalığı acı yapan şey aslında ne? Bu tatsızlığın arkasında kükurbitasin adında özel bir madde var. İlginç bilgi. Doğada, vahşi salatalıklarda bu madde her zaman bulunur ve hayvanlara karşı bir savunma mekanizmasıdır. Bitki ıslahçıları yıllarca çalışarak bu maddeyi kültürü yapılan çeşitlerden çıkarmayı başardılar. Ancak bazen çeşitli stres faktörleri altında bitkinin genleri sanki eski savunma yöntemini hatırlar ve yeniden kükurbitasin üretmeye başlar. Bu acılık genellikle meyvenin sapına yakın kısmında ve kabuğunda yoğunlaşır. Salatalıklarımızın bu kadar stres yapmasına, yani acılaşmasına ne sebep oluyor peki? Bir numaralı nedenden başlayalım. Bu kesinlikle en büyük tetikleyici. Su stresi. Kulağa ciddi geliyor, değil mi? Aslında çok basit. Acı bir hasat elde etmenin en garantili ve en hızlı yolu bu. Birçok bahçıvanın en büyük hatası düzensiz sulama. Şöyle bir durumu gözünüzde canlandırın. Birkaç gün boyunca hava çok sıcak, toprak taş gibi kurumuş. Bahçenize geliyorsunuz ve bu içler acısı durumu görünce yatakları bol suyla suluyorsunuz. Bitki için bu gerçek bir şok. Önce kuraklık, sonra sel. Böyle bir durumda salatalık sanki son günleri gelmiş gibi hissediyor ve hemen kendini koruma moduna geçiyor, acı tat veren kukurbitasin maddesini üretiyor. Zor zamanlarda kimse yemesin diye sadece tadını kötüleştirmeye çalışıyor. Ama ikinci önemli bir nokta daha var. Suyun sıcaklığı. Salatalıkları doğrudan kuyudan veya depodan alınan buz gibi suyla sulamak bitki için başka bir güçlü darbe. Salatalığın kök sistemi çok hassastır. Soğuk su spazma neden olur, kökler toprakta besin maddeleri olsa bile onları emmeyi bırakır. Bu bizim için otuz derece sıcakta buz gibi bir bardak su içmek gibi bir şey. Pek hoş sayılmaz. İdeal olan bekletilmiş, güneşte ısınmış suyla sulamak. Ve bunu en iyisi sabah erken saatlerde veya sıcaklık düştüğünde akşam yapmak.
Unutmayın, salatalık için istikrar ve ılık su tatlı lezzetin sırrıdır. Devam edelim. İkinci neden ilkine sıkı sıkıya bağlı ve bir o kadar da sinsi. Bu sıcaklık dalgalanmaları. Salatalıklar gerçekten hassas bitkilerdir. Kararlılık ve istikrarı severler. Peki ya Temmuz'da ne oluyor? Gündüzleri hava otuz dereceye ve üzerine kadar ısınabilir. Geceleri ise birdenbire soğuyabilir. Şöyle düşünün, bitkiniz gündüzleri güneşin altında adeta kavruluyor. Aşırı sıcak bastığı için kendini serinletmek amacıyla son gücüyle nem buharlaştırıyor. Bu durum tüm yaşamsal süreçlerini yavaşlatıp bitkiyi stres kaynaklı bir şok durumuna sokuyor. Ardından gece çöker ve sıcaklık on on beş dereceye kadar düşer. Salatalık için bu, saunadan sonra buzlu duş almak gibi bir etki yaratır. Yeniden şok, yeniden stres. İşte gündüz sıcağı ile gece serinliği arasındaki bu keskin zıtlık bitkinin paniğe kapılmasına yol açar. Ne olduğunu anlayamayan bitki her ihtimale karşı bir savunma mekanizması olarak acı madde üretmeye başlar. Bu durum gündüz sıcaklığın aşırı derecelere çıkabildiği seralarda özellikle belirgindir. Bu yüzden gündüzleri serayı havalandırarak hava akışı sağlamak ve geceleri biriken sıcaklığı muhafaza etmek amacıyla serayı sıkıca kapatmak büyük önem taşır. Dengeli, istikrarlı bir sıcaklık, tatlı salatalık hasadının ikinci anahtarıdır. Şimdi birçok bahçıvanın gözden kaçırdığı üçüncü bir faktöre geçelim. Bu ışık. Daha doğrusu ışığın fazlası ya da azlığı. Salatalıkların güneşle arası pek iyi değil diyebiliriz. Yani severler ama dozunda olmalı. Özellikle öğle vakti, Temmuz ayının yakıcı, doğrudan güneşi hassas salatalık yaprakları için tam anlamıyla bir yanık gibidir. Bitkinin kendini adeta bir büyütecin altında bulduğunu düşünün. Yapraklar bir nebze olsun serinleyebilmek için hızla su buharlaştırmaya başlar. Bu da yaprakların pörsüyüp sarkmasına, kenarlarının sararmasına yol açabilir. Bütün bu yaşananlar bitki için devasa bir stres kaynağıdır. Peki bitki buna nasıl tepki veriyor dersiniz? Tahmin edin. Aşırı koşullarda meyvelerini korumak için acı kukurbitasin üretmeye başlıyor. Ama durumun tersi de inanın daha iyi değil. Eğer salatalıklarınız çok yoğun, sürekli gölge bir alanda yetişiyorsa yaşamlarını sürdürmek için gereken enerjiye sahip olamazlar. Bitkiyi besleyen fotosentez süreci bu durumda çok zayıf işler. Bu da başka bir stres türü. Açlık stresi, yani ışık açlığı. Bitki bu durumda zayıf, cılız kalır ve o da kendini koruma tepkisi verir. Bu yüzden salatalıklar için en ideal konum, sabah ve akşam güneşi alan ancak günün en sıcak öğle saatlerinde hafif süzülmüş bir gölge alan yerlerdir.
Eğer yetiştirme alanınız tamamen güneşe maruzsa özel bir gölgeleme filesiyle yapacağınız basit bir uygulama kelimenin tam anlamıyla bir mucize yaratabilir. Dördüncü maddemiz, basitçe beslenme yetersizliği diyebileceğimiz bir konu. Evet evet, salatalıklar da tıpkı bizim gibi dengeli beslenmeye ihtiyaç duyar. Onlara ideal sulama ve konforlu sıcaklık sağlasanız bile bitkinin kelimenin tam anlamıyla yiyeceği bir şey yoksa yine de büyük bir stres yaşar. Burada kilit rolü iki element oynar. Azot ve potasyum. Azot, yeşil kütlenin, yaprakların ve sapların büyümesinden sorumludur. Eğer yeterli azot yoksa bitki solgun, zayıf kalır ve iyi meyve oluşturacak gücü olmaz. Ama salatalığın tadı için potasyum daha da önemlidir. Meyvelerde şeker birikiminden, yani tatlılıklarından o sorumludur. Ayrıca potasyum, bitkinin bağışıklığını ve sıcaklık veya kuraklık gibi her türlü strese karşı direncini artıran temel elementtir. Salatalık potasyum eksikliği çektiğinde savunmasız kalır. En küçük bir sorun bile ona ciddi bir tehdit gibi görünür. Peki ne mi yapar? Tek savunmasını devreye sokar. Acılık üretmeye başlar. Bu nedenle meyve verme döneminde düzenli ve dengeli gübreleme şarttır. Aç kalan bitki her zaman mutsuz ve acı bitkidir. Acılığın beşinci nedeni sizi gerçekten şaşırtabilir. Çünkü bakımla hiç ilgili değil. Kötü kalıtım, yani genetik miras. Düşünsenize, salatalığınızın acı biriktirme eğilimi sadece genlerine kodlanmış olabilir. Mesele şu ki günümüzdeki tüm tatlı çeşitler ıslahçıların uzun ve zahmetli çalışmalarının bir sonucu. Yıllar boyunca stres altında o meşhur acılığa neden olan cucurbitacini üretmeyen veya çok az üreten bitkileri seçip geliştirdiler. Bilim insanları hayvanlardan korunmayı sağlayan bu eski geni adeta devre dışı bıraktılar. Ancak eski, yerli veya çeşit diye adlandırılan, yani hibrit olmayan salatalıklar bu genetik hafızayı hala taşıyor olabilir. Onlar için ideal koşulları sağlasanız bile normdan en ufak bir sapmada, mesela bir sulamayı atladığınızda bitki hemen vahşi atalarından gelen bu özelliği ortaya çıkarır ve acılaşmaya başlar. Bu nedenle tüm çabalarınıza rağmen yıllardır acılık sorunuyla karşılaşıyorsanız tohumlarınıza dikkat edin. F bir işaretiyle satılan modern hibritler genellikle genetik olarak bu problemi taşımaz. Bu, onlara hiç bakmamanız gerektiği anlamına gelmez elbette. Ama stres toleransları çok daha yüksektir. Ve nihayet en basit ama en can sıkıcı altıncı sebep, hasadı geciktirmek. Genellikle şöyle düşünürüz, salatalık biraz daha büyüsün, irileşsin. Ama salatalıkta büyük her zaman iyi demek değildir. Aslında dalındaki her salatalık gelecekteki bir tohum kapsülüdür. Salatalık çeşidine özgü olgunluğa ulaşır ulaşmaz bitki görev tamamlandı, tohumları çoğalmaya hazırla sinyalini alır.
Ve tam bu anda yaşlanma süreçleri başlar. Meyve sertleşmeye başlar, kabuğu kalınlaşır, içindeki tohumlar büyüyüp sertleşir. Ve bu süreçlerle birlikte içinde acılık da birikir. Fazla büyümüş bir salatalık artık genç ve taze bir sebze değil, biyolojik işlevini tamamlamış, yaşlanan bir gazidir. Bu durumda acılık onun yaşının doğal bir işaretidir. Salatalık olgunlaştıktan sonra dalında ne kadar uzun süre kalırsa acı olma ihtimali o kadar artar. Bu yüzden buradaki ana sır basit. Hasadı zamanında yapın. Bir tane büyük ve yenmez salatalık yerine birkaç tane küçük, genç ama kesinlikle tatlı salatalık koparmak daha iyidir. Düzenli hasat sadece acılığı önlemekle kalmaz, aynı zamanda bitkiyi yeni meyve vermesi için de uyarır. Şimdi salatalıklarımızdaki acılığın en önemli sebebine geliyoruz. Evet, o bahsettiğimiz altı sebep sadece birer tetikleyici. Asıl suçlu ise stres. Salatalığın acı olması ne bir nazlanma ne de türünün bir kusuru. Tam tersine bu bitkinizin bir yardım çığlığı. Salatalık, kuraklık, aşırı sıcaklık veya besin yetersizliği gibi bir tehdit hissettiğinde, yani strese girdiğinde kendini korumak ve yenilmekten kaçınmak için acı madde üretmeye başlar. Acı salatalığınız aslında sadece hayatta kalmak için çabalayan küçük bir savaşçı. Peki buradan ne anlamalıyız? Salatalıktaki acılık neredeyse her zaman stresin bir işaretidir. Yapmanız gerekenler basit. Bitkilerinizi ılık suyla düzenli sulayın, çok sıcaklarda gölge yapın, zamanında besleyin ve meyveleri gençken toplayın. İşte o zaman salatalıklarınız sizi sadece taze ve tatlı tadıyla mutlu edecek. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Eğer video sizin için faydalı olduysa yeni tüyoları kaçırmamak için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi soru size. Bu yıl sizin salatalıklarınız acılaştı mı? Deneyimlerinizi ve hasadı kurtarma sırlarınızı yorumlarda paylaşın.